Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir devlet inceleme bölümüne hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte başlıktan anlayabileceğiniz üzere insanların korktuğu devlet serisine başlıyoruz arkadaşlar. İlk bölümümüzde Meksika olacak çünkü biliyorsunuz ki Meksika'da devlet sistemi nereden baksanız yok düzeyde arkadaşlar. Mafyalar her yere yayılmış durumdalar. Ben de sizlere ilk bölümde bunu göstermek istiyorum. Daha sonrasında zaten farklı devletlerde de serileri yapacağız dostlarım. Umarım videomuzu beğenirsiniz diyerek isterseniz yavaştan oyunumuza başlayalım. Buradan Birleşik Krallığı kaldırıyorum ama görüyorsunuz ki yedi milyon beş yüz otuz bir binlik bir nüfusumuz varken sekiz yüz seksen dört bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum dostlarım. Şimdi buradan vergilerimizi ve malları şöyle standart konumuna çekeceğim. Arkadaşlar şimdi iki bin yirmi Meksika'sında neler yapılması gerekiyor? Zaten mafyalar içine el aldığı için arkadaşlar ordu bakımına yirmi tane vermemiz gerekiyor. Biraz sonra zaten Amerika ile de savaşa gireceğim için arkadaşlar ordu bakımı bize çok fazla lazım olacak. beşer tane üretim gelirinde de on tane vereceğim. Bu arada arkadaşlar video saatlerimi değiştirebilirim. on yedi çift sıfır yapabilirim. Bilginiz olsun dostlarım. Çünkü o saatlerde daha çok izlendiğinin kan- kanaatine varmış durumdayım. Şimdi teknoloji puanlarımızı da verdik. Şöyle diplomasimize bakalım. Görüyorsunuz ki birinci Meksika İmparatorluğu'nda bir tane devlet formlayabiliyoruz. Eğer isterseniz bunu da yaparım dostlarım. Lakin iki üç veya iki veya üç bölüm süreceğinin düşüncesindeyim. Ee, burada Amerika ile şu an savaştayız. Yani biraz çatışıyoruz arkadaşlar. Sınır çatışmalarımız var. Lakin bir sıkıntıya düşeceğimizi zannetmiyorum. Hemen ben askerlerimi Amerika'nın sınırına çekeyim mi? Ne olur ne olmaz. Şuradan biraz da ilişki geliştirmek istiyorum Amerika ile. Amerika bize karşı bir savaş açarsa olur ki arkadaşlar biz hazırlıklı olmamız gerekiyor. O yüzden sınıra belki vasallar salabilirim. Ve buradaki küçük devletleri bir an önce toparlamak istiyorum. Arkadaşlar bu arada Hearts of Iron dört biliyorsunuz ki dün bölümlerine başladım. Battle Boss Bros D L C ile birlikte, tüm D L C'lerle birlikte Türkiye serisine başladım. Onun ikinci bölümü gelecek kanala. Baktım e, iki yüz elli like gelmiş. Tamam dedim, atarım ben bunu. Yakın zamanda videosunu atacağım. Mesela bu akşam olabilir. Akşam saat yirmi iki sıfır veya yirmi bir sıfırda kanala bakmayı unutmayınız arkadaşlar. Kesinlikle H O I dördün ikinci bölümünü görebilirsiniz dostlarım. Şimdi askerlerimle şuralardan ilerleyelim. Bu arada okullar açıldı biliyorum. E, haftanız zor geçiyor olabilir arkadaşlar. Bu iki hafta zaten uyum haftası oluyor ilk, ilk okullarda ve diğer okullarda da yine tanışma fesası falan oluyor. Sıkıntı yok. Biz, ben hep buradayım arkadaşlar. Videoları sadece bildirimi açıp kapatırsanız öğrenirsiniz. Yani bildirim gelmiyorsa kapatıp yeniden aç. Gelecektir. Şimdi ilk önceki devletimizi Guatemala'yı topraklarımıza katmış bulunmakta. Oradan otuz bir yıldızla birlikte hemen asimilasyonumuzu yapmak üzere barışımızı yapalım. Ee, şuradan hemen asimilasyonumuzu yapacağım arkadaşlar. Bundan sonra bu arada Dünyanın Korktuğu Devlet adında iki üç tane bölüm yapacağım. Bilginiz olsun dostlarım. üç farklı devleti de sizlere göstermeye çalışacağım. Bundan sonra böyle farklı seriler yapmaya çalışacağım elimden geldiğince. Şimdi Amerika sınırına bir bakalım. Ne oluyor? Amerika ile ilişkilerimiz güzel tarafa doğru ilerlemeye başladı. yirmi beş, yirmi dört. Güzel abi. Hoşuma gitti. Bu arada Amerika bize kötü yola arkadaşlar düşmanlarına koymuş. O yüzden biraz ilişki geliştirelim Amerika ile. Ne olur ne olmaz. bir milyon otuz bir binlik ekonomisi varken benim dokuz yüz otuz bir bin ekonomim var ve onun teknolojisi Çok geride. Benimki çok ileride abi. O zaman bu arada Türkiye ile Azerbaycan birleşmiş görüyorsunuz ki. Hemen onu da göstereyim sizlere. Şimdi arkadaşlar o zaman e, Amerikan ekonomisini yakalamamız gerekiyor madem. Ben de o zaman askerlerimi buraya çekeceğim ve buradan Guatemala City'den buradan yayla yayla gideceğim arkadaşlar. Şöyle şuralardan askerlerimizi basalım. Yani e, video saatlerimizi artık değiştirmenin zamanında geldi. on altı sıfır yani pandemi dönemindeyken çok güzel ilerliyordu ama artık değil arkadaşlar. Artık ilerleyemiyor maalesef ki. Evet yani şu an hemen askerlerimizi çekiyorum. Hmm, savaşımızı ilan edelim. Buraya da gireceğim aynı şekilde. Bunların hepsini böyle toparlıyorum arkadaşlar. Bu Meksika'da neden böyle bir sistem yürüyor bilmiyorum ama yani sınırı genelde Amerika'da soygun yaptın diyelim mesela. Sınırdan koşarak geç abi. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey. Yani gerçekten olmaz. Sebebi bilmiyorum. Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi hazır barış yapmayalım. Biraz daha ilerleyelim. Diyecektim ki Nikaragua ile şeyleri varmış. Bir şey olacağını zannetmiyorum. Zaten benim sınırda bayağı bir askerim var. Onun bana savaş açmasını bekleyeceğim. Açtıktan sonra ben de gireceğim arkasından zaten. Evet, bana savaş açtı zaten şu an. Güzel. Vasalımın ve vasalı bana savaş açınca çok güzel oluyor ya. Tamam, sıkıntı yok. Arkaya oradan nasıl geçti bilmiyorum ama arkadaşlar geçti. Yapacak bir şey yok ona karşı. Bu arada oynadığım senaryonun linkini web sitemizde bulabilirsiniz dostlarım. Açıklama kısmında web sitemize yani eklemiş bulunmaktayım. Oradan bakarak indirip oynayabilirsiniz aynı şekilde. Tamamdır. Güzel. Şu an burada üç farklı devleti topraklarımıza kattık. O yüzden ben askerlerimi biraz geri çekeceğim. Çünkü burada bir asimilasyon söz konusu olacak dostlarım. Hemen askerleri çekelim. E arkadaşlar bu arada biliyorsunuz YouTube bildirim atmıyor. Ama siz anında haberdar olmak istiyorsanız telefonunuzda Discord varsa Discord sunucumuza gelebilir. Eğer yoksa Discord indirip yine Discord'umuza gelmenizi beklerim arkadaşlar. YouTube'dan daha çok hızlı bildirim attığı için gelebilirsiniz. Tamam, güzel. Ee, birkaç devlette daha barış yapmamız gerekecek. Amerika ile bu arada ilişkilerimiz son bulmuş. Biraz daha ilişki geliştirelim. Şuna da bir barış müzakereleri yapacağım. Tamamdır. Arkadaşlar gördüğünüz üzere topraklarımız bayağı bir güzel bir şekilde büyüyor. Aynı şekilde şuradan diplomasimize baktığımız zaman Amerika ile de eksi yedilik ilişkimizin biraz sonra çözüleceğimizin kanaatine varmış durumdayız. E, asimilasyonumuzu yapalım hemen. Asimilasyonları bekletmeyelim. Bugün biraz sakinim arkadaşlar, fark ettiyseniz ki. Neden ben de bilmiyorum. E, yani sakin olmak güzel ya. Tamam, şurada bir tane El Sal yani El Salvador adında bir tane devlet var. Hemen eyaletlerini talep edeceğim. Bu adamla savaşmaya bile gerek yok. Güzel. Arkadaşlar aşağı taraftan böyle toparlaya toparlaya gidebilirim açıkçası. Ee, hemen şöyle asimilasyonumuzu yapalım. Tamamdır. O sırada asimilasyonlar tamamlanana kadar ben ülkemizdeki yatırımları ve e, araştırmayı şöyle biraz açmak istiyorum. Şöyle bakalım. bir milyon yirmi altı, bir milyon otuz yedi. Yani Amerika'yı yakaladık, yakalayacağız. Az kaldı. Denecek kadar az hem de. E, bir milyon otuz beş, bir milyon kırk altı. Yani biraz benden önde gidiyor sanki ama.
Niye öyle? <laughs> Niye öylesin kardeşim sen? Arkadaşlar bu arada Amerika ile birleşip topraklarını hemen hızlı bir şekilde katabilirim kendime. Bu arada buraya kadar izleyen arkadaşlarım varsa aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu arada ben sürekli beğenip diyorum fark ettiyseniz ki. Arkadaşlar ben de e, yirmi dokuz alfabe yok. Ben de yirmi sekiz alfabe var. Yani yumuşak G'yi kabullenmiyorum arkadaşlar. Vallahi bak. Tamam. elli yedi bin altı yüz altmış sekiz. Askerlerimizin e, Amerika sınırı asker dizmiş. Bu benim hoşuma gitmedi. Askerlerimi hemen buraya çekelim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz belki savaş açar. Askerlerimi şöyle basalım. Eğer Amerika ile topraklarımızı birleştirmeyi başarabilirsem ki bence başaracağımı düşünüyorum. Çünkü birleştirdiğimiz zaman birinci Meksika İmparatorluğu'nu formlayabiliriz dostlarım. Şöyle bir Amerika bu arada hala aynı, değişen bir şey yok. Amerika kıtasında genelde savaşacağımız zaman insanlar sıkılıyor. Ama ben bu sefer farklı bir şey yapacağım. Ee, arkadaşlar ittifak teklif edeceğim. Tamam, ittifakımız daim olsun. İttifakımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi adamla birleşeceğiz. Adamla birleşmemiz lazım. İttifaktan kovabilirim. Ben ne zaman bir tarafa geçsem ittifaktan kovma geliyor abi ya. Ne, neden bu kadar güçlüyüm ben? yetmiş dört. Şu an dünyanın üçüncüsüyüm. Dünyanın birincisi Hindistan, ikincisi Amerika, üçüncüsü Meksika, dördüncüsü de Çin abi. Üçüncü sıradayız. Güzel. İlişki geliştirelim. Amerika ile birleştiğim an direkt birinci Meksika İmparatorluğu'nu formlayabileceğim dostlarım. E, birlik oluşturalım. Reddetti. Abi niye reddediyorsun ki? Yani neden? Reddetme sebebin ne? Gel doksan yapalım o zaman ilişkilerimizi. Evet, birinci Meksika İmparatorluğu'nu hiç kimse formlamıştı. Ben formlayacağım lan. Ve hem de tek bölümde. Ee, bakalım şöyle nerede? Birlik oluştur. Arkadaşlar sürekli reddediyor. Yani ne yaptım ben onu anlamadım ama yüzde yüz diyelim. Gel yüzde yüz diyelim abi. Şu an kabul etmesi lazım bence. Yok arkadaşlar bu adam bu adam ölmüş ya. Tamam, şu an yüzlük yüzlük bir ilişkimiz var ama arkadaşlar adam e, maalesef ki kabul etmiyor. Yani bir armağan göndereyim. Armağan gönderelim arkadaşlar. Şimdi bir tek daha deniyorum. Son bu. Vallahi son. Yok arkadaşlar, Amerika birlik oluşturmaya aykırı bir devlet galiba. Birlik yapmıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle hemen askerlerimize gelelim. Bu arada arkadaşlar kanala iki buçuk yıldan katılarak diğer bölümleri erkenden izleyebilirsiniz dostlarım. Haberin olsun, onun haberini vereyim sizlere. Yani eğer daha üst mertebe çıkmak istiyorsanız da size özel hazırladığımız diğer paketlere de bakabilirsiniz. Şu an okul açıldığı için öğrenci paketini ben sizlere sunmuş bulunmaktayım. Öğrenci paketine bakabilirsiniz aynı şekilde. İlerle abi. Sanırım zil çalıyor ama ben duymuyorum. Eğer size yansıyorsa arkadaşlar özür dilerim. Evet, şimdi gel bakalım. Evet, İspanya, Avrupa Birliği bana savaş açtı ama arkadaşlar ne, ne yazık ki. Şöyle bir şey yapacağım.
Hepsiyle barış yaptım, gördünüz mü? Bu arada Amerika, sen hala ittifakımsın değil mi? Evet, Amerika hala ittifakım ama belki eyalet sayısından dolayı gelmiyordur diyeceğim. Evet, gelmiyordur bence, eyalet sayısından da dolayı olabilir. Bir daha birlik oluşturma deneyelim. Evet, şu savaşları bir es geçelim de ne olur ne olmaz arkadaş. Evet, Amerika Birleşik Devletleri hükümet biçimini birinci Meksika İmparatorluğu. Barışta olmam gerekiyormuş. Kiminle savaştayım ben? Ha, tamam, barışırız. Hükümet biçimini bir değiştirelim. Hükümet biçimini yeniden e, değiştir abi. Evet, Amerika gitti bu arada. <laughs> Arkadaşlar e, güzel oldu. Güzel oldu. Talepleri gönder. Aynı şekilde e, şuna karşı da bir barış yapacağız. Tamam, şu an diğer devletlerin hepsiyle barış yaptık. Sadece bir Portekiz hariç. Portekiz'de de yapalım. Evet, yine savaş açtılar bana. Arkadaşlar sürekli savaş açılıyorlar. Ha, o bayağı fazla hem de. Meksika İmparatorluğu'nun önünde diz çökeceksiniz kardeşim siz. Şimdi şöyle bir bakalım. Vichy Fransız mesela, bunların vasallarına bir göz atalım arkadaşlar. Bunların vasallarına falan hangisi daha güçsüz? Bunu mesela yıkabilirsem. Mesela bu abimiz benimle şu an savaşmıyormuş. Sen benimle savaşmıyorsun. Sen. Senin vasalın var mı? Senin vasalın da yok. Ee, bana şöyle yakın bir devlet lazım. Benim sınırımda bana savaş açan bir devlet var, var mı ya? Şöyle bir tıklayayım. Arkadaşlar bana karşı şu an savaş açan sadece bunlar. Vichy Fransa'sı açmamış bu arada. O çıkmış galiba. Ee, bana savaş açmayan başka devlet. Ee, şöyle bir daha deneyebilir miyim abi? Aa, Katalonya falan var, dur. Arkadaşlar sanırsam gördüm. Katalonya da işin içindeymiş. Katalonya eğer çıkabilirsem, Katalonya burada bir yerde olması lazım. Evet. Katalonya hızlı bir şekilde çıkabilirsem ki eğer bu barışımızı yapar ve ben işimize çekilirim arkadaşlar. Ee, şu asimilasyonları bir giderelim. Gel abi, bitti, tamamdır. Şimdi abimiz bize gelmeden benim ona gitmem daha doğru olacaktır. Hemen şöyle bir e, eğer oraya olur da çıkabilirsem birinci Meksika İmparatorluğu ve sayesinde başarımı da alacağım. Al abi, askerleri şöyle çek. Hoi dört de bu arada Amerika Naz Almanya'sı oynayıp Amerika Kanada tarafını almazsanız Amerika tarafına çok zor çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu neden söyledim bilmiyorum ama eğer Hoi dört oynayan varsa bilgilenmiş oldu. Şimdi hemen askerlerimizi Ka- Katalonya, Güney Katalonya doğru ilerleteceğim. Eğer olur da bir yerden çıkar mı yer miyiz acaba ya? Ben yatırımları bir kapatabilir miyim? Şu an ekonomim iki bin üç yüz yirmi bir. Hemen Katalonya'ya bir çıkalım. Evet abi, askerler geliyor. Eğer onlar bana çıkarma atmadan güzel. Gayet güzel abi. Yolda askerlerini yakaladık. Evet, habire yakalaya yakalaya gidiyorum. Tamam, bunlar da buraya gitsin. Arkadaşlar Katalonya'yı yıktığımız zaman barış yapacağım. Ee, Katalonya'nın bir yerde de asker. Bu çok Katalonya diyorum ya.
Hadi abi. Keşke başta düzgün bir çıkarma atabilseydik. Neyse hallettik arkadaşlar, ben size söyleyeyim ya. Ya burada bayağı bir askerim var zaten. Bence ilerlemeyelim ama ben ilerleyesim geliyor arkadaşlar sürekli. Abi ne olur çıkalım ya. Abi Katalonya'yı alabiliriz. Şu bende savaşta mı? Abi keşke buna giresi, gireydik lan. Dur lan bir ordu hazırlayayım, ona gireyim ben. Başka ordum var mı etrafta? Yok. Tamam, o orduyla direkt oraya çıkabilirsem eğer arkadaşlar. Yani kazanabiliriz bu savaşı. Sen şuraya doğru yardırsana koçum benim, hadi. Hadi vardın. Hadi yiğidim. Abi yuh. O kadar askeri nerede? Aha. Barış. Gel bakalım. Evet. Güney Katalonya diye geçiyormuş orası. İyi, hoş. Ha, şöyle bir barış yapabilir miyim? Yani saçma bir toprak alacağım ama olsun. Evet, şu an birinci Meksika İmparatorluğu'nu an itibariyle formlayabiliyoruz arkadaşlar. Şekilde birinci Meksika İmparatorluğu. Evet, dünyanın korkulan devleti serimiz çok güzel bir şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bu arada buraya kadar izleyen arkadaşlarıma teşekkür eder. Aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız dostlarım. Her yorumu cevaplamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Zaten on yedi sıfır sıfırda atacağım için videoyu. Onun ayrı bir mutluluğundayım. Artık süremizi biraz daha olsa değiştirmenin zamanı geldi zaten. Şimdi şöyle bir hemen araştırmada ve yatırımları bir şöyle bir düzenleyelim arkadaşlar. Araştırmayı da şöyle açacağım. E, sıfır nokta yetmiş gelin bir puan yapalım bu teknoloji puanımızı. E, evet, şekillendir Aztek İmparatorluğu mu? Abo ne oluyor lan? Arkadaşlar Aztek İmparatorluğu'nu kurdum. Yani e, hoş. Bence çok hoş. Kanada'yla çok rengimiz benziyor. E, benim rengim şey olsun arkadaşlar ya. Aslında Kanada sen de beyaz ol. Bu arada Hoi dörtte Kanada'yı eğer almazsan çok şey, işler çok kötü raddeye varabiliyor arkadaşlar. Evet, paramızı basalım. Zaten günlük yetmiş bir bin dukat geliyor. Bayağı bir para geliyor hatta. Şu an bakacağım başka bir şey formlayabiliyor muyum? İttifaktan ayrılalım. Artık Amerika ile işimiz kalmadı. Evet, yani insanları bu şekilde daha rahat bir şekilde topraklarınıza katabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir durumlarımıza bakacak olursak yirmi beş bin üç yüz kırk bir binlik bir nüfusumuz varken Meksika, yani Meksika en büyük şehir hem de en büyük başkent. Şöyle bakalım nüfusumuz kaç orada? yüz altmış yedi bin iki yüz seksen dokuz insan var. yüzde seksen ikilik bir mutluluk ve yüzde doksan sekiz. Evet, mutluluğumuzu biraz arttırabiliriz. Şu an devletimizi kusursuz bir duruma çekmek istiyorum. seksen üç. Şöyle biraz basalım arkadaşlar. Diğer devletler bu arada bana artık savaş açamayacaklardır. seksen yedi. Şöyle biraz daha geçiyorum. seksen dokuz. doksan.
Tamam. Dostlarım görüyorsunuz ki devletimiz bayağı durumda. Şu an Hindistan, Vichy Fransa'sı ve İsrail'le dost olmuşken diğer devletlerle hala aramız kötü. Yani Avrupa Birliği arkadaşlar. Avrupa Birliği ile ne yaparsanız yapın hiçbir şekilde iyi dost olamazsınız. Ee, ama ben belki oraya girebilirsem, belki girebilirsem benim için iyi olabilir. Bu arada Aztek İmparatorluğu'nu çevirebiliyor muyum? Monarşi zaten abi, monarşi çevirsene şunu. İmparatorlukla yönetiyoruz ama monarşi garip. Güzel arkadaşlar, bir sonraki bölümümüzde kaldığımız yerden görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız dostlarım. Görüyorsunuz ki Aztek İmparatorluğu'nu ve birinci Meksika İmparatorluğu'nu ve aynı şekilde Meksika'yı formlamış ve bu serimizi burada bitirmiş durumdayız. Bundan sonraki gelecek bölümlerimizde Dünyanın Korkulan Devletleri serimizin ikinci bölümü gelecek. Ve dünyanın hiç savaşmayan devleti gelecek arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ben gidiyorum. Çok e, çok çok iyi kalın abi. E, mutlu kalın. Sürekli mutlu kalın arkadaşlar. Üzülmeyin. Ben hep buradayım. Gel, bakarsanız kanalda zaten videoları izleyebilirsiniz. Gelin sohbet edelim arkadaşlar Discord'da da. Hadi görüşürüz. Ben kaçtım. Bay bay. Aşağıdan abone olmayı unutma.